Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Aga. Bugün sizlerle Minecraft Hunger Games oynuyoruz. Par 72 map'ini oynuyoruz şu anda. Ortaya yardıracağım çünkü map'i gram bilmiyorum abi. Daha oynadım ama hiçbir şekilde ne rotam, ne bilmem neyim, ne bir şeyim, hiçbir şeyim yok abi. Geber. Evet, böyle. Evet, böyle. Yeniden. Evet. Kılıç çıkarmayı seviyorum abi ya. Dur lan. Adamımız ölüyor. Bizim hayranlardan adam. Lan! Lan sen kimsin? Helal, helal, helal. Helal. Şimdi buraya bir zırhlarımızı bir giyelim. Şöyle. Al tekneyi de buraya koydum. Lazım olduğunda paramparça ederiz. Chest'imizi de alırız. Her biji biji kelle, biji biji kelle. Dan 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 dan. Dan da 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 dan. Şu halı saha maçında oha, double double almışlar. Maalesef ki almışlar. Oh yeah. Benim zırhım var dostum. Zırhım var adamım. Bunu yapma bana. Bunu bana yaptırtma. Bir F3A çekelim. Gel. Gel gel gel. Come. Come everybody. Come. Gel buraya. Yardım. Yardım et. Oha. Oh yeah. Gel buraya. Sen kimsin ya? Sen kimsin? Sen kimsin lan? Sen kimsin? Neyse gidiyoruz. Fazla zorlamaya gerek yok. Bir itemlerimizi de giyelim. Tamam, çok iyi. Şöyle, tamam. Ya gördünüz mü? Ding. Nasıl vurdum ama ya, işte bu. Bunların hepsi proluk. Bunların hepsi proluk. Oh yeah. Gel buraya. İlerideki adamı öldürelim. Bizim eleman nereye gitti la? Oh yeah. Gel. Abi çok kötü, çok kötü, çok kötü. Tak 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 tak. Abi.
Nerede adam? Gel buraya, gel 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 gel. Gel. Kaçma kaçma kaçma. Kaçmayacaksın abim ya. Kaçmayacaksın ya. Bana kollarını açacaksın. Belki bir iki üç şaplak atacaksın. Bak gördün mü? Eleman biri gelip öldürür. İlla ki öleceksin ya. Bunlar ölmeden olmaz. Oklayın oklayın. Taş atın taş atın. Kafasına kafasına. Bak nasıl vuruyoruz. İyi güzel. Bak bunların hepsi proluk. Ding. Ya anası birden anasını köprüden aşağı eğildi ya. Kafasına atacağım. Olmuyor. Bak gördünüz mü? Ne kadar da proyum ya. Uf. Ne kadar proyum. Neyse şeyi bırakın, arkada diyor adam. Lan. Şu anda değil, bir dakika abi, bir dakika, değişik değişik şeyler. Yemek karnımızı bir doyuralım. Zırhımızdan nereye gitti bu adam? Ha, orada adam. Bir şunu öldürelim. O zaman. Hayır, vuramadık. Hadi. Evet, diğer tarafa kaçıyor. Baya güzel. Baş baş baş. Evet. Uzaktan vuramayız pek ama. Yakınlaşalım. Gel buraya. Adamı vurdular zannettim. Neredesin la? Koş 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 koş. Bak bak, adam bir sağa bir sola yapıyor. Ne yapacağı belli değil bu adamın. Bu adamın kafa iyi. Bu adamı okla öldüremeyiz. Bunun adamın ne yapacağı belli olmuyor. Abi abi abi. Oh yeah. Dur şimdi bir item paylaşımı yapalım abi. Al sana alt, demir memir hepsi al. Dur. Bunları al, bunları al, bunları. Yemekler kalsın. Tamam, zırhımız, bir şapkamız eksik. Tamam herhalde, tamam. Oh yeah. Sağ ol canımsın. Sağ ol aşkım. Ah çöp. Nerede adam var la? Dur şöyle aynen bir tane burada fakir set var. Fakir set. Ta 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 ta. Çok kötü yaptık. Çok kötü adam. Ta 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 ta. Oh yeah.
Hiç beklemiyordum o adamdan böyle çakmak yakacağını. Adam ne bileyim. Neyse. Şöyle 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 şöyle. Oh yeah. Şimdi adam B3A yapalım, adam geliyor. Adam. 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 Oh shit. Evet. Güzel kaçıyorsun ya. Bayağı iyi kaçıyor adam. Abi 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 abi. Abi yeah. Abi birden kaldım öyle ya. Bak ok vuramıyorum adama. Ok vuramıyorum. Ok vuramıyorum. Bak çok sinirlendim şu anda. Anasını sattım onun. Gel sen buraya. Abi çok vuramıyorum. Bir dakika, lag oluyor ya. Lag oluyor. Dur. Adamı da geride bırakmayalım da. Neyse. Bana ok tutma. Ona tut. Ona tut. Ona tut. Falan. Ne kadar da kendi takımımı iyi düşünüyorum bak. Görüyor musunuz? Ona tut diyorum direkt oku. Direkt oku ona tut diyorum. Ben oltalayacağım, sen dal. Sen dal. Dal. Helalsin be. Helal. Öl lan. Helal. Hal. Helal. Oo. Teşekkürler aşkım. <laughs> Aa kayığımız, dur kayığımızı alayım ya. Dur kayığımı özledim ya. Neyse arkadaşlar, like ve yorum atmayı unutmuyorsunuz. Kendinize iyi bakıyorsunuz. İyi oyunlar diliyorum. Hoşça kalın hepiniz.